Herkese merhaba. Ee, bu videomda Meltan Box açacağım ve e, Meltan avımı sizinle paylaşayım diye düşündüm. Daha önce üç dört kere açmıştım bu box'u. Şimdi beşinci olacak sanırım. Ee, daha önce hiç boss'lu bir yerde açmadım. Şimdi Meltan'ın boss'lu olduğu bir e, konum bulup orada box açacağım. Nasıl bulacağım? Öncelikle karlı olması lazım. Çelik tipi Pokemon'lar ve buz tipi Pokemon'ların boss'lu olduğu alan karlı alan. Burayı nasıl bulacağız? Bu feats'e yeni bir şey ekledim. Buraya bir tane Pokemon koydum. Skarmory. Skarmory çelik tipi ve uçan tip Pokemon. Skarmory'yi seçtim sadece. Leveli otuzdan yüksek olması lazım boss'lu olması için. Onu ayarladım. I V'si önemli değil. Sonuçta yakalamayacağız. Sadece boss'lu yeri öğreneceğiz. Arama butonuna bastım şu hedefe ve en üstte bir tane karlı görünüyor. Oraya tıklayıp ışınlandım. Havalar tam saatlerde değişiyor. Şu an on iki çeyrek birde hava yeniden değişecek. İnşallah e, box açtığımda bir saat sürüyor. Yaklaşık on dört dakika on beş dakika diğer saat dilimine sarkacak. O zaman da boss'lu olursa burası daha çok boss'lu Meltan yakalamış olacağım. Teleport oldum ama henüz hava durumu değişmedi. Hava durumunun gelmesini bekliyorum. Bu arada Meltan box'umun sıfır gördünüz, üçten geriye saydı sıfır oldu artık. Pokemon Home'a bir Pokemon atarak bu box'u açabilirim. Evet, karlı hava. Bakalım, top biriktirmeniz lazım box açmadan önce. Yaklaşık yürürseniz yetmiş civarı çıkıyor. Tabi yakalaması da zor. Top harcayacaksanız vesaire en az yüz elli diyelim. yüz elli topunuzun olması lazım ya da böyle Pokestop'lara yakın yerlerde yürüyeceksiniz ki çevirip top kazanasınız. Yürümeyi başlatayım. Bu arada Skarmory'e bakayım. Belki Shiny falan çıkar. Çıkmadı. Seni yakalamayacağım. Top sayım inşallah yetecektir. Ve e, Pokemon Home'a geçerek bir Pokemon yollayayım. Aşağı indim. Pokemon Home.
Send Pokemon, Continue, Abra gönderelim bir tane. Next, Transport. Tek Pokemon göndermeniz yeterli ve kutuyu açmaya tekrar hak kazandığımızı söylüyor. Daha sonra Pokemon Home'a geçerek bu Pokemon'u kabul edeceğim. Fazla vakit kaybetmeden hemen box'umuzu açalım. Open görüyoruz. Bastığımızda box'umuz aktif hale geliyor. Bir saat sürecek bu. Tabi bir saat boyunca video izleyecek değilsiniz. Önemli yerlerde videonun hızını yavaşlatıp normal hızına dönerek farklı bir şey olursa onu anlatırım size. Onun haricinde hızlandırılmış şekilde göreceğiz ve Meltan Box avı başlasın. Şunu da söyleyeyim. Ayarlardan şeyi açmadım. Hızlı yakalamayı. Nice, Great, Excellent ve Curveball ayarları açık. Hızlı yakalama açık değil. Sebebi de şimdi ben bunu topu attığımda bunu hızlı yakalarsam ekrana döndüğümüzde kaybolmuyor, bekliyor. E o kaybolmayınca yenisi gelmiyor. Bu şekilde yaparsanız sıkıntısız şekilde yakaladıktan sonra haritada da kaybolur ve yerine yenisi çıkar. Gördüğünüz gibi hani hızlı çıkıyor. Şöyle Machop'a falan da bakayım. Belki Shiny denk gelir. Lazım olan Pokemon'ları alacağım. Onun haricinde sadece Meltan avı olarak devam edelim avımıza.
Evet. Saat bir oldu. Hava boostumuz değişti. Artık Weather Boost'lu Meltan gelmeyecek şansımıza. Normal Meltan yakalamaya devam ediyoruz. Box'un bitmesine de on beş dakika kaldı. on beş dakika daha avımıza devam edelim. Şansımıza çok da iyi bir şey çıkmadı. Şöyle normal Pokemon'lara da bakıyorum. Belki Shiny denk gelir diye. Henüz Shiny Pokemon'la karşılaşmadım. Shiny Meltan da gelmedi. Ve aradığım yüz I V'li Meltan da henüz çıkmadı. Meltan'ı yakaladıktan sonra görüyorsunuz iki binin üzerinde şeker var ama daha bir tane yüz I V Meltan bana denk gelmedi. Bir tane Shiny Meltan, bir tane de Shiny Melmetal, Melmetal var. Ama ben yüz I V'li bir Meltan arıyorum. Diğer Meltanlara basmadım. Şimdiye kadar en çok yanılmıyorsam doksan iki, doksan bir mi öyle bir şey. doksan bir I V vardı. yüz I V bekliyorum. Bakalım son on üç dakikada bir şeyler değişecek mi?
Evet, son dakikalara girdik. Hatta son dakikaya girdik. elli saniye sonra bitecek. Bundan başka belki bir tane daha yakalayabiliriz. Umduğumuzu bulamadık. Yani bulamadım. yüz I V arıyordum. Yok. Meltan Shiny. O da denk gelmedi. Artık şekerle kapatacağız. Bol bol Meltan şekerimiz oldu. Son yirmi saniye. Daha önce, yani bu box'u açmadan önce altı tane Meltan'ım vardı. Şimdi bakalım kaç tane toplamışız.
Evet, son Meltan'da tır çıktı. Sanırım başka bir Meltan'da göremeyeceğiz. Hemen yakalayalım bakalım. Evet, bitti. Genel durum berbat. Bol bol Meltan yakaladık. Son on beş dakikamız boğuzsuzdu. Boğuzsuz hava durumu kapalıya döndü. Kar yağmayı bırakınca Meltanlar boz, bozsuz şekilde yakaladık. Arada Meltanlar bazı Pokemon'ların üstüne denk geldi. O zaman normal o Pokemon'u da yakalamak zorunda kalıyoruz. Deneseydim Meltan'ı tutturmayı büyük ihtimal tutturamayacaktım. Uğraşacaktım. Onun yerine Pokemon'u yakaladım. Daha sonra Meltan'ı aldım. altı tane Meltan'ım vardı. seksen altıya düşersek yetmiş dört tane Meltan yakalamışım. İşe yarar kaç Meltan var dersen ilk yakaladığım bosslu Meltanlar iş görür. Şimdi de bu Meltanları silme işlemi var. Bir de yolda yumurtam çatladı. Hmm, vay birisi güzel. Yakalayalım bakalım bunu da. Ay ve leveli güzeldi. E, yolda işte yumurtam çatladı, içinden de çıka çıka e, Alola Diglett çıktı. Verimsiz bir avdı. Ama bilirsiniz kırk gün taban eti, bir gün yaban eti derler. Avcılıkta böyle. Her neyse, ben artık Meltanları boşaltayım, transfer edeceğim. Yeniden altı tane bırakacağım. İşe yararları tutacağım. Bu böyleydi, artık bir dahaki Meltan'a diyelim. Hemen bakalım Meltan'ımıza da kaç sayıyor? üç. üç gün sonra yeni bir Meltan avında görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.